Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Gamze Erçel'in doğum günü görüntülerini paylaşmaktayız. Biliyorsunuz birkaç gün bundan önce Hande Erçel'in biricik ablası Gamze Erçel'in doğum günü kutlaması olmuştu. Ve şimdi ise bugün sizler için Gamze Erçel'in doğum gününden olan muhteşem pozlarını paylaşmaktayım. Arkadaşlarıyla birlikte doğum gününü çok güzel bir şekilde kutlamıştı ve kızını da görüyorsunuz, Maviş'le birlikte mutluluk dolu anılarını paylaşmıştı. Ve bugün de sizler için Gamze Erçel'in muhteşem doğum günü kutlamasından olan görüntülerini paylaşmış olduk. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Çünkü beğenmemek mümkün değil. Hande Erçel ve Gamze Erçel her zamanki gibi birbirine bağlıdır ve birlikte görüntülenmiş oldular. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.